Merhaba gençler. Hoş geldiniz. Bugün size dinamikle ilgili test çözeceğim. Dinamikle ilgili şöyle karma bir test çözeceğim. Ee, burada değişik tarz sorular var, değişik tip sorular var. Bunlarla ilgili birer tane, ikişer tane örnek var. Toplam yirmi sorumuz var zaten. Bunları çözeceğiz. Hemen birinci sorudan başlıyoruz. Birinci soru gördüğünüz gibi çok şirin şirine bir soru. Çok severim şirinleri, şirineleri. Evet, birinci soruya başlıyoruz. G'yi on al demiş. Kalemimizi biraz inceltelim değil mi? Çok kalın olmasın. O zaman bunun aşağıya doğru M G'si elli, bunun aşağıya doğru M G'si otuz. Bu bu tarafa doğru, bu da bu tarafa doğru döndürecek. İpteki neyi soruyor? Gerilme kuvvetini soruyor. Önce neyi bulmamız lazım? Sistemin ivmesi. E, dinamiğin en temeli neydi? F eşittir M A'ydı. F eşittir M A'ydı. O zaman F eşittir M A'dan F net eşittir M toplam çarpı A, yani elli eksi otuz eşittir iki, evet, yanlış oldu. iki değil tabii ki. Neydi? iki değil. Ne arkadaşlar? beş artı üç çarpı A. Ne oldu buradan? yirmi eşittir sekiz A. A'mız ne yapar? yirmi bölü sekiz ya da dörde bölersem beş bölü iki. İvmemiz iki buçuk çıkmış. Bana ip gerilmesini soruyor değil mi? İp gerilmesini soruyorsa sadece nereye alıyoruz? Şuraya alıyoruz. Yukarıya doğru T. E sistem yukarı gittiğine göre T eksi otuz eşittir M çarpı A diyoruz. T eksi otuz eşittir üç çarpı beş bölü iki. üç çarpı beş bölü iki on beş bölü iki yedi buçuk yapar. T eşittir otuz artı yedi buçuktan cevap otuz yedi buçuk çıkar. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bir daha söylüyorum. Önce sistemin ivmesini buluyoruz. Sonra ip gerilmesini buluyoruz. Hemen yandaki beşinci soruya geçelim. Hemen yandaki beşinci soruya geçelim. Şekildeki sürtünmelerin önemsenmediği düzenekte ip gerilmesi olmuş. Burası da ondur o zaman. Haberiniz olsun. İp değişmediği sürece. Bu da çok şirin bir soru. Çok severim şirini. Evet. Y cisminin kütlesi iki kilogram olduğuna göre sistemin ivmesinin büyüklüğü nedir? Hmm. Şimdi aşağıya doğru M G'den yirmi var. Yukarıya doğru da on var. Hareket ivmemiz de neymiş? iki. O zaman sadece olarak ben bu soruyu çözerim. yirmi eksi T eşittir iki çarpı ya da şöyle diyelim M Y çarpı A. yirmi eksi on eşittir E. Ha, sistemin ivmesini soruyorum zaten. iki çarpı A on eşittir iki A, A eşittir beş metre bölü saniye kare. Okey. Devam ediyoruz. İkinci ve altıncı sorulara geldik. Böyle olması daha güzel. Yan yana hemen şak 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 soruları çözebiliriz arkadaşlar. Evet, hemen ikinci soruya bakalım. İkinci soruyu şöyle düşünün gençler. Bunu illaki böyle gördüğünüz zaman ya hocam bu tarz sorulardan hiç çözmedik diyenler çıkıyor bazen. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Haberiniz olsun. Ee, şöyle sanki birbirlerine iplerle bağlı ve şuradan F kuvveti çekiyor. M, üç M, iki M değil tabii ki, yerlerini değiştirmeniz lazım. Hemen M, üç M, iki M. E şuradaki ip gerilmesi şu ara yani M ile üç M arasındaki ip gerilmesi T X ya da T Y. Şuradaki de T Z olarak düşünebilirsiniz. Ama biz şuradan da yapabiliriz. Burası tepki kuvveti T bir'miş. Şuradaki tepki kuvveti de T iki'ymiş. T bir bölü T iki oranı nedir diye soruyor. O zaman şöyle yapmam lazım. F eşittir. Önce neyi bulmam lazım? M toplam çarpı A'dan A'yı F bölü altı M diye bulmanız gerekiyor. Ondan sonra her gördüğünüz yere bunu yazmanız lazım. Ama burada üçü birlikte hareket edeceği için bu kadar işlem yapmanıza gerek yok. T bir yazarken şöyle diyeceksiniz. T bir eşittir M toplam çarpı A. A'yı A olarak alalım. Yani F bölü altı M yazmamıza gerek yok. E o zaman ne oldu? Şurada bakın kaç M itiyor? beş M. Çarpı A dedim. İten kuvvetler. T bir. T iki yazarken ne kadar kütle itiyor? Şurası iki M çarpı A. Oranlarsanız direkt beş bölü iki çıkar. Ha, A yerine hocam niye F bölü altı M? Buraya F bölü altı M, buraya F bölü altı M yazacaksınız. Zaten sadeleşecek, sadeleşecek. Ne kalacak geriye? Sadece bu kalacak. Evet, altıncı soru sürtünmelerin önemsenmediği şekildeki düzenek serbest bırakılıyor. X, Y, Z cisimlerini bağlayan ipteki şuradaki ip gerilmesini gençler şuradaki neyi soruyor? Şuradaki ip gerilmesini T'yi soruyor bize.
Oo. Aşağıya doğru ne var? Dikkat edin. seksen Newton var. <clears throat> Sürtünme var mı? Yok. O zaman F eşittir M A'dan seksen eşittir toplam kütlemiz on çarpı A. A'mız ne? sekiz metre bölü saniye kare. Evet, bu sistem aşağıya doğru gideceğine göre şimdi şurada bir düzenleme yapalım. Şurayı bir silelim. Çünkü neden? Neden? Why? Niçin? Çünkü bununki otuz, bununki aşağıya doğru elli ya. Sistem aşağıya doğru gittiğine göre sadece şuraya alsam nasıl olur? O zaman ne demem lazım? otuz eksi T eşittir üç çarpı A. Oo. otuz eksi T eşittir üç çarpı sekiz. Buradan T'miz neye çıkacak? yirmi dörtten sekizi çıkartırsak altı Newton çıkıyor. E. İpteki gerilme neymiş? altı Newton'muş arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hemen yedinci, üçüncü, hatta dört ile sekizinci sorularda buradan çözebiliriz. Hemen yedinci sorudan başlayalım. Yakında olduğu için buradan başladım. Sürtünme katsayısının <clears throat> sıfır virgül dört. E, bu aşağıya doğru gitmek isteyecek. O zaman sürtünme nereye doğru olacak? Yukarıya doğru. Aşağıya doğru da ne olacak? M G sin alfa olacak. Buna göre cismin ivmesinin büyüklüğü neydi? Aslında bunun direkt standart formülü şudur. F eşittir M A'dan gelir. K şeyle, şeyle diyelim, şeyle. M G M çarpı A, M G sin alfa eksi K M G cos alfadan gelir. M'leri de sadeleştirdiğimiz zaman A'mız nedir? G çarpı sin alfa eksi K G cos alfa. Yani böyle bir eğik düzlemde kütlenin öneminin yok. Onun için cismin kütlesini bilmesek de olur. Sinüs otuz yedi sıfır altıymış. on çarpı sıfır altıdan burası altı. Eksi K'mız sıfır virgül dört çarpı on çarpı kosinüs otuz yedi sıfır sekiz. Buradan sekiz gelecek. sekiz ile de dördü çarparsak ne gelecek? üç nokta iki. altıdan da üç nokta ikiyi çıkartırsanız altıdan da üç nokta ikiyi çıkartırsanız iki nokta sekiz kalır zannımca.
Geldik dördüncü soruya. Sürtünme varmış. Sürtünme varsa bu cisim buradan aşağıya doğru on ile gitmek isterken bu tarafa doğru bir sürtünme olacak. Sürtünme neydi? Komagene çiğ köfteydi. O zaman Komagene'den bakıyoruz. sıfır virgül iki çarpı kütlemiz üç çarpı on. Buradan ne yaptı? altı Newton'da sürtünme var. E, ivmeyi soruyor. F net eşittir M A'dan on aşağıya çekiyor. altı sürtünmeden dolayı tersine çekiyor. Eşittir. Toplam kütlemiz dört çarpı A. E buradan zaten dört geldi. dört eşittir dört A'dan A eşittir. Ne gelir? bir gelir. sekizinci soruya gelirsek arkadaşlar. iki kilogram kütleli cisme yatay doğrultuda yirmi Newton büyüklüğündeki kuvvet şekildeki gibi uygulanıyor. Cisim ile yatay düzlem arasında sürtünme katsayısı sıfır virgül üç. Ha, şimdi sıfır virgül üç ise şöyle yapacağım. Niye böyle yapıyorum? Şu kenarı bir boşaltayım ya da üstünü boşaltayım. Daha güzel olsun, yakışıklı gözüksün. Bu tarafa doğru bir sürtünme var değil mi? F sürtünmemiz nedir? Biraz önce yaptığımız gibi K M G'den yazıyorum. sıfır virgül üç, iki, on. Ne yaptı? altı Newton'luk bir sürtünme var. E, F eşittir M A değil miydi? yirmi eksi altı eşittir iki çarpı A. A'mız ne çıkar buradan? on dört bölü ikiden yedi metre bölü saniye kare. Devam ediyoruz. Cevap yediymiş burada arkadaşlar. Bir sonraki sorulara geçiyoruz. dokuz, on üç. dokuzda on üçe bakalım önce. Hmm. Hatta şöyle altlarını da boşaltalım da soruları altına çözelim. Değil mi? Soruları altına çözelim değil mi? Hah, bak böyle çok ciks oldu. Şimdi buraya doğru yirmi. Buraya doğru ne var? on var. Sistemin ivmesinin büyüklüğü. F net eşittir M toplam çarpı A değil mi? Bu tarafa doğru yirmi, bu tarafa doğru on varsa bunları birbirinden ne yapmam, çıkartmam lazım. yirmi eksi on eşittir toplam kütlemiz beş, yedi, bir daha sekiz çarpı A. A'mız ne çıktı? on bölü sekiz ya da beş bölü dört. Hemen diğer soruya geçersek. Sürtünme katsayısı sıfır virgül iki olduğuna göre ivme nedir? İvmeyi sorduğu için, ip gerilmesini sormadığı için ikisini tek alabilirsiniz. E sürtünme K M G'den E, sürtünmeyi yazıyorum bakın. sıfır virgül kaç? iki çarpı altı çarpı on. Oradan ne yaptık? on iki Newton'luk bir kuvvet var. E, F eşittir M A değil miydi arkadaşlar? otuz eksi on iki eşittir. Toplam kütlemiz altı çarpı A mı? on sekiz eşittir altı A. A eşittir neymiş? üç. Cevabımız üç. Devam ediyoruz. Hemen onuncu ve on dördüncü sorulara bakar isek. altıncı ve onuncu sorulara. on. Sürtünmeler önemsizmiş. Bakın. E buradan çekiyorsa bu da bu tarafa doğru gidecek. Neyi soruyor? İpteki gerilmeyi soruyor. Önce sistemin ivmesini bulmamız lazım. Ha, bu soruları orantı kurarak yaparsanız otuz altıyı çekiyor ise biri kaç çeker? altı çeker. Cevap altı çıkacak. Ama hocam öyle değil de işlem yapın diyorsanız şöyle yapacağız. F eşittir M A. otuz eşittir altı A. A eşittir beş. Evet arkadaşlar, cevap altı değilmiş. Nereden? Orantıyı yanlış yapmışız. otuz altıyı çekiyorsa biri beş çeker. Buradan T. T eşittir M çarpı A. Ne oldu? T eşittir bir çarpı beşten beş Newton. Ha hocam oradan değil de şuradan yap da diyebilirsiniz. Şuradan da alsam. otuz eksi T eşittir M çarpı A. Buradan da yapabilirsiniz bakın. otuz eksi T eşittir beş çarpı beş. Buradan T'miz ne çıkar? Yine beş çıkar. Arkadaşlar bir, iki, üç yol. Üçüncüsü orantı kurarak otuz Newton altı kilogramı çekiyorsa bir kilogramı kaç Newton çeker? Tabii ki beş Newton çeker. Biz orada yanlış bir şey söyledik. on dördüncü soruya gelirsem. Sürtünmesiz yatay düzlemde üst üste konulan cisimler alıp ipteki gerilme. İpteki gerilme neymiş? on beş Newton. Bu ipte gerilme olabilmesi için şu arada bir yerde sürtünme olması lazım. İpi bu tarafa doğru, ip bu tarafa gitmek istediği için sürtünme bu tarafa doğrudur. Peki sürtünme kaç Newton'dur? O da on beş Newton'dur. Şimdi işin hareket kısmına gelirsem alttan bu bu tarafa gittiği zaman sürtünme bu sefer bu tarafa kendini gösterir. Çünkü Y cisminin durmasını, X cisminin durmasını ister sürtünme. O zaman F kuvvetini soruyor. Net kuvvet. F eksi F sürtünme bize neyi verecek? Net kuvvet verecek. kırk eksi on beş. Oradan da ne çıkacak? yirmi beş çıkacak. Geldik on bir ve on beşinci sorulara. on bir ve on beşinci sorulardan dan dan dan.
İvmesinin büyüklüğü. Aşağıya doğru ne var arkadaşlar? M G sin alfa var. O zaman aslında bu F, bu F, M G sinüs alfa bakın. beş çarpı on çarpı bir bölü iki sinüs otuz. Buradan da ne yaptı? yirmi beş. O zaman F eşittir M A'dan dolayı yirmi beş eksi yirmi eşittir beş çarpı A. A'mız ne çıktı? Birlik bir ivme ile bu sistem yukarıya doğru değil aşağıya doğru hareket eder diyoruz. on beşinci soruya gelirsek, kütlesi kırk, yani M G'si kırk, yukarıya doğru da yirmi var. yirmi beş Newton'da çekiliyor. Sistemin hareket ivmesi nedir? F eşittir M A'dan dolayı F net eşittir M toplam çarpı A. Önce sürtünmeyi bir bulalım mı? Sürtünme katsayısı vermiş çünkü. F sürtünme eşittir E, yanlış söylüyordum az kalsın. F sürtünme eşittir K çarpı N tepki. K'mız sıfır virgül yirmi beş, N tepkimiz kırk aşağıya var, yirmi yukarıya var. Burada dikkat etmemiz gereken şey bu. E o zaman yirmi ile sıfır virgül yirmi beş çarparsanız ne çıkar? beş Newton çıkar. Buradan cevap. E, F net eşittir M çarpı A dedik. yirmi beş eksi beş eşittir. M'imiz kaç? Kaçmıyor burada. dört çarpı A. A'mız nedir? yirmi bölü dörtten beş metre bölü saniye karedir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Son birkaç sorumuz, son dört soru zannedersem. Birbirlerine bağlı X, Y, Z cisimleri şekildeki gibi düzenekte sabit hızlarla hareket etmektedir. Sabit hızla hareket ediyorsa bir kere zeminde sürtünme vardır. X, Y cisimleri arasındaki ip koptuğunda Z'nin hareketi için, şimdi bakın. E burada bir sürtünme var zaten. İkisini birden sürtünüyor. O yüzden sabit. Bu kopunca bu ne oldu? Devre dışı kaldı. Devre dışı kalınca buradaki kuvvet değişmediğinden dolayı cisim gittikçe ne yapmaya başlar? Hızlanmaya başlar. Z'nin hareketi için ne söylenebilir? Bu söylenebilir. Geldik sürtünmelerin önemsiz olduğu sistemde falan da filan da şurayı şöyle ne yapmamız lazım? Bölmemiz gerekiyor çünkü bu sorular güzel sorular. Hemen şöyle yapıyoruz. Sürtünmesi yatay düzlemde üst üste konulan Y cisminin X'e uyguladığı sürtünme kuvvetinin büyüklüğü onmuş. Y'nin X'e. Yani ben bu tarafa doğru çekiyorsam bu tarafa doğru ne olacak? on Newton. O zaman bu tarafa doğru da on Newton olacak bir kere arkadaşlar. Alttaki cismi kim hareket ettiriyor? Sürtünme kuvveti hareket ettiriyor. Üstteki F kuvveti altı hareket ettirmez. Sürtünmeden dolayı o zaman F sürtünme eşittir M Birlikte mi hareket ediyorlarmış? X uyguladığı sürtünme kuvvetinin büyüklüğü on Newton ise Y cisminin ivmesinin büyüklüğü nedir? M Y çarpı A. Şimdi alttakini o hareket ettirdiği için o zaman ne yapıyoruz bakın. Yani bunları ayrı ayrı düşünüyoruz aslında. F sürtünme neydi? on eşittir beş çarpı A. A eşittir iki. F kuvveti nedir deseydi o zaman F eşittir M A'dan dolayı en fazla ne olabilirdi? Birlikte hareket ettiklerinde on dört Newton olurdu arkadaşlar. Haberiniz ola. Evet, devam ediyoruz. on yedinci soru. on yedinci soru. Evet, yanda boşluk var. Yandaki boşluklarda da çözebiliriz bu sorulara. Bunun aşağıya doğru nesi var? M G'si var. Yukarıya doğru nesi olacak? F sürtünme. F sürtünme buradan M G'den dolayı mı yoksa bu F'ten dolayı mı? F sürtünme arkadaşlar K çarpı N tepki. Yani buradan tepki, tepki oluşabilmesi için etki olması lazım. Yani sıfır virgül yirmi beş çarpı yirmi. iki buçuk çarpı ikiden beş Newton'luk bir sürtünme varmış. Aşağıya doğru da otuz var sistemin. Ha, cisme etki eden sürtünme kuvveti nedir demiş. Zaten sürtünme kuvvetini bulduk biz. Ha, sistemin hareket ivmesi nedir deseydi F net eşittir M toplam çarpı A diyecektik. Yani otuz eksi beş eşittir üç çarpı A diyecektik. A'mız da yirmi beş bölü üç çıkacaktı. Ama bize neyi sormadı? İvmeyi sormadı. Sadece sürtünme kuvvetini sordu. Onun için şu kısmı ben ops silebilirim. Silebilirim. Geldik on sekizinci soruya. yedi Newton şekilde harekete başladığına göre cisme etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü nedir? yedi Newton'luk bir kuvvet uygulanıyormuş ve cisim harekete başlamıyormuş. E, sürtünme kuvveti neydi arkadaşlar? Sürtünme kuvveti pasif bir kuvvetti. Ne kadar kuvvet etki ederse hareketsiz dururken o kadarlık tepki gösteriyordu. Onun için cevap yedi. Eğer ki yedi Newton'la hareket ediyor olsaydı o zaman sürtünme kuvvetinin maksimum değeri en fazla atıyorum oradan işlem yapmamız gerekebilirdi belki. on dokuz ve yirminci sorulara gelirsek Sürtünmelerin önemsenmediği şekildeki düzenekte dört kilogram ve bir kilogram. E bunun aşağıya doğru M G sinüs alfası var. Yani dört çarpı on çarpı bir bölü iki M G sinüs alfa. Bunda buraya doğru M G'si var on. Şuradan ne geldi? yirmi bu tarafı, on bu tarafa. Bu sistem bu tarafa hareket edecek. Sistemin ivmesi nedir? E ne diyoruz? F eşittir M A demiyor muyuz? Zaten dinamikte tek formül var bu arkadaşlar. yirmi eksi on eşittir. Toplam kütlemiz beş çarpı A. A'mız buradan ne çıkar? iki metre bölü saniye kare çıkar. Son soru, sürtünmeleri, sürtünme katsayısının sıfır virgül beş olduğu. He, hemen şunu bileşenlerine bir ayıralım. Bu tarafa doğru üç, dört, beşin katı, bu beşin altı katı. O zaman burası da dördün altı katı, yirmi dört, burası da üçün altı katı, on sekiz. Aşağıya doğru da M G'miz otuz. Aslında ne oldu şeklimiz? Şöyle oldu bakın. Yukarıya doğru on sekiz var. Aşağıya doğru otuz var. Bu tarafa doğru da yirmi dört var. Bu tarafa doğru da F sürtünme var. Şimdi şununla şunu çıkartırsam aşağıya doğru ne olur? on iki. İşte buradan biz F sürtünmeyi buluyoruz. F sürtünme nedir? K çarpı N tepki. K'mız sıfır virgül yirmi beş çarpı on iki. Ne ya? sıfır virgül yirmi beş ile on ikiyi çarparsak ne yapar? beş ile çarpsam altmış, otuz üç yapar herhalde burası. iki buçuk ile on ikiyi çarparsak üç yapar herhalde arkadaşlar. Yanlış yapmadıysam. İnşallah öyledir. Cismin kütlesi de üç kilogram. Siz düzgün olarak hesaplarsınız. Ben üç olarak hesapladım buraya ama. E, sonra F eşittir M A mı diyeceğim? yirmi dört bu tarafa, üç bu tarafa. Toplam kütlemiz üç çarpı A. yirmi bir bölü üçten A'mız ne çıkar? yedi metre bölü saniye kare çıkar. Bize de şıklarda var. Demek ki bizim burada yazdığımız üç doğruymuş. Evet gençler, e, dinamikle ilgili tabii daha bir sürü soru tipi var, bir sürü soru çeşidi var ama e, belli başlı soru tipleri bunlar olduğu için şimdilik bunlarla ilgili test çözdük. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Çözemediğiniz sorular olursa bana, Tuna Gülmez'e atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye. Ciao.